Selam gençler, bugün yine Live for Speed'de ilginç, değişik bir modla beraberiz. Fiat Palio Weekend ile oynayacağız. Öyle diyelim. Aracın içinde şöyle bir göstereyim size. Bayağı bir detay var aslında. Net olmasa da bir teyp koymuşlar falan. Göstergeler, kadranlar çalışıyor. Onun dışında göstergenin son kısımları e, göstergenin yine sol tarafına eklenmiş gibi böyle kopyala yapıştır yapmışlara benziyor. Farlar marlar çalışıyor. Tamponlar gövde rengi değil maalesef. Ama çelik jantımız var. Ön farlar karartmalı. Farları da açalım. Leclerc. Evet, Toros da geldi, etrafında dönmeye çalışıyor. Bir de çarptı Kamil. <laughs> İyi olduğunu sanan değişik insanlar. Şimdi bu ne yapıyor abi? Amacı ne? Küfür istiyor, başka bir şey değil yani. Neyse. Yürüyelim bakalım arkadaşlar. Pist kalabalık. Başımızı belaya sokmayız inşallah burada. Değişik model çok. Palio'yla da yanlarız abi. Harbiden biz bu işi açtık artık. Ya oldu yani. Bak bak. Palio Weekend'de drift yaptım ya. Daha ne yapayım abi size? Farlar açık kalsın. Bir üç yüz altmış mı istiyorsunuz? İlla üç yüz altmış mı yapalım? Bu da benden size gelsin. Böyle pisti bitireyim bir. Ufak ufak aracı. Abi de içeriden sürelim ya. Tipe bak. İçeriden de keyifli ya. Direksiyon beyaz yapmasalarmış daha iyiymiş ama. Gayet iyiyiz abi bence. Okey. O zaman şöyle ben müsait bir yere yanaşayım. Bu araçta bugünlük bu kadar diyoruz gençler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, like atmayı, eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Düz dur. <laughs> Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.